Turgut, fotoğraf aldın mı?
Arkadaşlar.
Basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, 81 ilde olduğu gibi bugün Tekirdağ'da Eğitimciler Birliği Sendikası olarak Öğretmenlik Meslek Kanunu'yla alakalı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun eksikleri konusunda bir basın bildirisi açıklıyoruz. Birazdan basın bildirimiz okunacak. Hepiniz hoş geldiniz.
Basın mensupları, değerli arkadaşlar. Bugün buraya yüksek sesle Öğretmenlik Meslek Kanunu ayrıştırıcı değil, kapsayıcı olmalı. Eğitimcileri bölmemeli. Haklar yarım kalmamalı demek için toplanmış bulunuyoruz.
Mağduruz, haklıyız, kazanacağız. Mağduruz, haklıyız, kazanacağız. Mağduruz, haklıyız, kazanacağız.
Kıymetli basın mensupları, uzun yıllar ihtiyaç haline gelen ve yıllarca talep ettiğimiz Öğretmenlik Meslek Kanunu nihayet bundan 2 yıl önce çıkarılmıştı. Ancak ne yazık ki çıkarılan kanun bütün uyarılarımıza rağmen ihtiyacı karşılayacak şekilde düzenlenmemiş, daha ilk uygulamasında yetersizliği ortaya çıkmıştı. Kapsamı dar tutulmuş, şube müdürlerini, ilçe milli eğitim müdürlerini, il milli eğitim müdür yardımcılarını, bakanlık ve eğitim müfettişlerini, şahsa bağlı uzmanları ve araştırmacıları kapsam dışı bırakan mevcut kanunun bir kısım maddeleri ise Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. Bugünlerde yetersizliği açık ve iptal edilen maddeleriyle uygulama şansı kalmayan kanun yeniden düzenlenmesi ve bu sefer kapsamı geniş, şiddete yaptırım içeren ve eğitimcilerin tamamını memnun edecek bir kanun tasarısı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmesini istiyoruz.
Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Kıymetli basın mensupları, kamuda halihazırda şef ve daha üstü kadrolara uzanan bir kariyer ve görevde yükselme silsilesi kurgulanmıştır. Ancak bununla beraber yönetim hizmetleri kadro grubuna görev, yetki ve sorumluluklarının genişliğiyle uyumlu özlük hakları ve yetkileri verilmemiştir. Hiyerarşik olarak kendilerine bağlı yönetim Denetim, karar alma, uygulamaya koyma, hesap verme sorumluluğu bulunmayan diğer kamu görevlilerinden çok daha farklılaştırılmamış bir seviyede özlük haklarının verildiği görülmektedir. Mevcut öğretmenlik meslek kanununda kanunun kapsamı yönüyle düğme daha başta yanlış iliklenmiş, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik ünvanları eğitim öğretimin içerisinde bir fiil bulunan ve çoğunlukla da öğretmenlik ünvanını kazanılmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürleriyle dengi ve kadrolarda bulunanlar fiilen öğretmenlik yapmadıkları ve genel idare hizmetleri sınıfına dahil olmaları gibi gerekçelerle kariyer basamakları sınavına girmeleri dahi imkan tanınmamıştır.
Devletin memuru ÖMK mağduru. Devletin memuru ÖMK mağduru. Devletin memuru ÖMK mağduru.
İşte bugün burada toplanmamızın, hep birlikte ses vermemizin, ortak iradeyle söz söylememizin nedeni eğitim öğretimin yükünü omuzlayan, sorunlarını sırtlayan Milli Eğitim Uzmanı, Bakanlık Müfettişi, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı, İlçe Milli Eğitim Müdürü, Araştırmacı, Şube Müdürü, Eğitim Müfettişi, Eğitim Müfettiş Yardımcısı, Eğitim Uzmanı kadrolarında görev yapanlardan aranan hizmet süresini tamamlayanlara da uzmanlık ve baş öğretmenlik ünvanına dayalı hakların tanınmamasını protesto etmek, öğretmenlik meslek kanunu tasarısında bu konudaki değişiklik talebini ve ihtiyacını hep birlikte haykırmaktır. Anayasa Mahkemesi'nin kısmi iptal kararı sonrası bakanlığın girişimiyle yeni bir öğretmenlik meslek kanunu tasarısı hazırlandığını, Cumhurbaşkanlığında son şekli verilen tasarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edileceğini biliyoruz.
Duy meclis duy, sesimizi duy. Ver meclis ver, hakkımızı ver. Duy meclis duy, sesimizi duy. Ver meclis ver, hakkımızı ver. Duy meclis duy, sesimizi duy. Ver meclis ver, hakkımızı ver.
Ancak taslağın görüşüldüğü süreçte çeşitli bahanelerle eğitim çalışanları arasında ayrımcı ve dışlayıcı bakış açısının devam ettirilmeye çalışıldığını görmekteyiz. Şube müdürü veya üstü kadrolarda bulunan personelin büyük bir çoğunluğunun diğer bakanlıklardan farklı olarak öğretmen kökenli olduğu, öğretmenlik ünvanının bir kişinin hak yönünden kazanılmış bir hak, Hak edilmiş bir ünvan, yetkinliğe sahip bir mesleki tecrübe olduğu unutulmamalıdır. Yine söz konusu kadrolarda bulunanların eğitim öğretim kamu hizmetinin niteliği gereği eğitim öğretimden ayrıştırılması mümkün bulunmayan eğitim yönetimi ve denetimi faaliyetlerini icra ettikleri, bulundukları kurumların sadece bir idari faaliyet yürütülen yerler değil, eğitim kurumlarını tamamlayan yapılar oldukları, kısaca bizzat eğitim öğretimin içinde bulundukları göz ardı edilmemelidir. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun öğretmenlerin beklentilerini karşılayacak bir içerikle yeniden düzen.